Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. El Vehhab isminin anlamı, özellikleri, zikir sayısı nedir, bunlara bakacağız. Karşılık beklemeyen, yani almadan vermek Allah'a mahsustur derler ya. Allah hiçbir şeyin karşılığını beklemez. Karşılık beklemeden verir arkadaşlar. Lütfu, cömertliği yüce olandır. Lütfu çok olandır. Cömertliği yüce olandır. Allah Teala bağışı çok olandır arkadaşlar. Karşılıksız verendir. Nimetlerinin ardı arkası kesilmeyendir. İnanan inanmayan ayrım yapmaksızın herkese emeğinin karşılığını ya da daha fazlasını verendir. Ki arkadaşlar, Allah'a küfür eden insanları bile zengin konumda görebilirsiniz. İnanmayanları da görebilirsiniz. Ağır hakaret edenleri de görebilirsiniz. Merhametlidir, cömerttir. Kendisine küfür ediyor diye onun nimetini kesmez. Yani istese gözünü de alır, sakat da bırakır. Onu en aşağı şekilde çok büyük acılar da yaşatır ama merhametlidir. Merhamet olayına terstir bu. Cömertliğine ve verdiği söze ne diyor? Allah zalimlerden habersiz sanma Allah'ı. Onları gözlerinin korkudan dışarı fırlayacağı güne kadar erteliyor diyor yüce ayette. Böyle arkadaşlar, El-Vehhab zikir sayısı 14. <laughs> Yani başucu zikri 14 bir şey değil canım. Yani dakikada kaç defa yapabilirsin. Arkadaşlar, bu zikir sayısı İslam alimlerinin deneyip sonuç aldığı sayılardır. Ve hani şimdi hikayeler var ya, işte derviş tesbihini kırmış filan, yok, onlara filan inanmayın. Hani sevdiğine sayıyla mı götürecek çiçeği filan diye söyler. Sayılar önemli arkadaşlar. Sayı adedince, yani o kurallara uygun bir şekilde okumak önemli. Sayı önemli. Ondan yani tesbihi kırmış atmış derviş filan diye. Bizim insanımız, Türkiye'deki insanlar hikaye uydurmayı çok sever. Maalesef böyle bir özelliğimiz var. Arkadaşlar, yani Allah'ın lütfuna, yani zengin olmak için okunur arkadaşlar. El-Vehhab ismi. Zor da bir şey değil. Hani diğerleri gibi 400, 500, 200, yani 200 de zor değil de. El-Vehhab arkadaşlar 14. Oku güzel kardeşim, yani zor bir şey değil. Arkadaşlar, yani Allah'ın bütün isimleri Allah'tan yardım istemek için okunur ve bu isim arkadaşlar yani maddi açıdan güçlenmek için okunur. El-Vehhab. El-Vehhab ismi. Allah karşılıksız verendir. Yani işlerinizin açılması, iyi müşterilerin gelmesi için okunan bir isimdir. Görüşürüz, hoşça kalın.